Çözümleyecekler.
Başkanım ben bir çözümleme yaptım. A. Bunun bize karşı bir komplo olduğunu deklare etmek. B. Buradan çok acil yurt dışına kaçmak. Mümkünse Afrika'ya.
Teşekkür ederim. Afrika benim hiç aklıma gelmemişti. Büyük dedenin aşireti oradan geliyordu değil mi?
Çocuk doğru söylüyor. Avrupa'yı unutun.
Ya Şemo önce bir çözümleme yapabilir miyiz? Bize bu komployu kim kurdu? A. Yeni metropol sorumlusu. B. Onun işbirliği yaptığı derin kebap İskender. C. Alemdar Polat ve çetesi.
Ya başkanım A da olabilir, B de olabilir, C de olabilir.
Yapma ya.
Alo? Gülüm. Toplantıdayım, seni arayayım. Ya insanları katildir, katil değildir diye niye ayırıyorsun gülüm? Muro öyle bir çocuk değil. Kimi nerede öldüreceğini ayırt edebilecek kadar bilinçli bir devrimcidir o.
Kapat lan telefonu, sıkmayayım kafana. Hele! Lan gel! Ulan ne oldu buna? Niye koşuyor bu? İyi de bu deli niye bunun peşinden koşuyor? Çok şüpheli bir durum. Allah Allah.
Abi dur ya. Başkanım bu deli değil, zır deli.
Bin lan.
Eyvallah olsun. İskender bu sefer de benim peşimde.
Ulan biz kaçıyoruz da bu deli niye kaçıyor?
Başkanım takviye çağırmak için kaçıyor olmasın?
Takviye derken? Ulan bir işi beceremedin de yalan söylüyorsun değil mi terbiyesiz?
Yapma başkanım.
Hadi hastam var benim.
Amca.
Lütfen yürü.
Amca çekiştirip durma.
Hadi.
Çekiştirip durma amca, ben senin bildiğin doktorlardan değilim.
Bu prostat beni öldürecek.
Bir şey olmaz amca, prostattan kimse ölmemiştir.
Derdime çare sende. Bak, bak evladım, bak, bak.
Bana cevap verme. Amca ne yapıyorsun? Kapatsana sen, kurban olayım.
Halkın sana problemli yerlerini gösteriyor başkanım.
Başkanım değil, doktorum Çeto.
Çetin doktorum, ameliyat hiç iyi gelmedi. Abim mahvoldu.
Şimdi amca benim adım Çetin değil, Murat.
Bu ne olacak bu bir muayene et bunu.
Amca gözünü seveyim, bana açıp açıp durma şunu. Toparla tımanını.
Ben sana dedim başkanım ben doktor olayım diye.
Çetin, benim sinirlerimi bozma şimdi, senin kafana sıkmayayım. Şimdi dayı oraya bakmakla olmaz. Dur sen.
Ne olacak peki şimdi?
Kapat sen onu.
Bir bak şuna.
Kalk, ben senin sırtını bir dinleyeyim.
Dinle.
Heh. Öksür.
Ya dayı sen günde kaç paket sigara içiyorsun?
Sigaranın oraya zararı yok.
Ya o dumanların hepsi dışarı çıkıyor mu zannediyorsun sen? Kanalları tıkıyor, kanalları, kanalları.
Kanalı belediye açıyor.
Dayı sen camı aç şimdi.
Tamam.
Sen de derin derin nefes al, her tarafın iyileşecek. Çetincim, seni de buraya nöbetçi dikiyorum. Bakacaksın amcalar doğru düzgün nefes alıyor mu, almıyor mu? Sen de o cigarayı bırak emmi, tamam mı? Çetin, sakın dışarı çıkmasınlar, işimizi bozmasınlar.
Emredersin başkanım.
Yıldırım, çalacak başka bir araba bulamadın değil mi?
Başkanım, burjuva arabası istemezsiniz diye düşündüm.
Çalacaksan burjuvanın arabasını çalacaksın. Niye gider gariban emekçinin arabasını çalarsın? Terbiyesiz!
Başkanım, burjuva arabasının alarmı var. Ötüyor vır vır diye.
Ulan bunun her tarafı ötüyor, duymuyor musun Yıldırım?
Başkanım ama bu arabada bizi hiç tanımazlar. Tam kamuflaj.
Nereye tanımazlar lan? 2 kilometre öteden tanırlar. Adı bile benimle aynı.
Evet başkanım. Hacı Murat.
Bırak bu feodalazı, bırak!
Başkanım.
Hey!
Burası başkanım. Bu hastane.
Git lan deliyi bul.
Emredersin başkanım.
Yürü!
Başkanım ne oluyor?
Lanet olsun bu havalı burjuva özentisi kornaya. Kim o, kimi aradınız?
Nene benim Çetin.
Başlarım lan senin nenenden, terbiyesiz.
Başkanım, vallahi ben sizi Yıldırım'ın nenesi zannettim.
Kes lan, geç şuraya.
Emredersiniz başkanım.
Afiyet olsun. Evet arkadaş, seni dinliyoruz. Olayı bize özetle.
Çekinme evladım, özetle. Arkadaş yabancı değil.
Evet ama siz yabancısınız galiba.
Yok, ben yeni geldim.
Belli oluyor. Nerede kalmıştık?
Biz okuldan eve gelmiştik. Sabah imtihan yapacaktı öğretmen. Tam ders çalışmaya başlayacaktım ki anam bağırdı gel yemeğe diye.
Yıldırım.
Tabii ben gitmedim.
Kim lan bu?
Sonra bir daha çağırınca gitmek zorunda kaldım.
Vallahi başkanım muhtar diyeceğim ama.
Gidince tabii yine her zamanki gibi aynı şeyleri söyledi.
Kimse kim? O kahveyi de yavaş iç, kırmayayım çeneni. Terbiyesiz.
Niye çağırınca gelmiyorsun diye.
Sayın Kaymakamım, tanıyor musunuz siz bu şahsı?
Arkadaşlar orada. Gelsem ayıp olur. Daha önce de gitmemiştim biliyorsun.
İstihbarat bazen adam yolluyor.
Bu sefer gitmek istedim. Anam dedi ki yemek soğuyacak gel otur sofraya. Ben dedim ki dersimi bitireyim öyle geleyim. Soğusa ne olur? Yaptığın köfte ekmek arası da yenir. Anam dedi ki...
Lan anan ne dediyse dedi. Arkadaş sen mevzuya gel. Dışarı çıktın. Kalabalık vardı. Ateş yanıyordu.
Anam dedi ki üzerini giymeden çıkma üşütürsün. Sen Mart'ın ayazını bilmiyorsun. Ben dedim ki üstümdeki yanar. Ateşten atlayacağım.
Ve en sonunda ana sözü dinlemedin. Devlet geldi seni tepeledi değil mi?
Yok, olur mu öyle şey? Örgüt provokasyon yaptı.
Ne alakası var kardeşim örgütle? Adam anasının sözünden çıkmıyor. Örgütün sözüne mi girecek?
İnsan sevgine sığın. Murat kardeşim. Murat kardeşim.
Artık bu işleri benim Çetin'e devretme zamanım gelmiş. Nalet kulağım delinin sesiyle çınlıyor. Kıpırdama lan sen de. Ulan deli! Ne yapıyorsun oğlum sen? Ah! Çetin!
Başkanım, Yalçın Bulut'un sevgilisinin evinin krokisi. En zayıf olduğu yer burası.
Niye Çetin?
Erkek iki yerden yumuşak çıkar başkanım. Birincisi hamamdan.
Kes lan! Niye limanda değil de operasyonu burada yapıyoruz? He? Taktik stratejik çözümlemeni yap bakalım Çeto.
Başkanım, limanda Polat Alemdar'ın adamları tarafından pusuya düşürülüp kayıp verme ihtimalimiz var. Oysa bu komprador uşağının bir zayıf yeri var. Burada kendisini çapraz ateşe almamız halinde kesin sonuç alacağımıza inanıyorum.
Ben de sana inanayım mı Çetin, bilmiyorum.
Niye başkanım? Lider benimle ilgili bir şey mi söyledi size?
Söyledi Çetin. Çetin'i anası tarlada doğurdu, ot geldi ot gidecek dedi. Oğlum lider niye seninle ilgili bir şey söylesin? Sen onun muhatabı mısın?
Sen öyle diyorsan öyledir başkanım.
Planı uygulayabiliriz Çeto. Ekibini hazırla.
Emredersin başkanım. Bu eylemden sonra televizyona çıkar mıyız başkanım?
Ne televizyonu Çeto?
Başkanım yıllar oldu anamı görmeyeli.
O zaman söyle anan çıksın televizyona Çeto. O dulların katıldığı, Küçük Burcu özentisi dedikodu programlarına çıksın. Oğlum daha çıktı. Akıbetini merak ediyorum. Oğlum sana sesleniyorum Çeto. Devletin kucağı benim kucağım gibidir. Çeto kurban olayım eve dön.
Aynen böyle söyler başkanım. Yemin ediyorum çok duygulandım.
Lanet olsun benim içimdeki bu insan sevgisine, senin içindeki bu ana sevgisine. Dul karı çocuğu, çık lan dışarı. Yürü git. Televizyona çıkacakmış. Allah Allah.
Saldırısına uğradı. Gündüz saatlerinde ise Taksim Meydanı'nda toplanan bir grup gösteri yapmak istedi.
İnsanları mı öldürseydik terbiyesizler?
Bazı sivil toplum kuruluşu üyelerinin de yer aldığı gruptakiler polisin uyarılarına direnince gergin.
Kimsin lan sen?
Benim başkanım Çetin.
Oğlum bu ne hal? Otobüsün içine girip öyle mi yaktın?
Başkanım, eşkalimi belirlemesinler diye yüzüme elime böyle boya sürdüm.
Oğlum televizyonda ismini söylediler. Fotoğrafını da koydular.
Allah'ını seviyorsan.
He.
Ver telefonu bir anamı arayayım başkanım. Şimdi seyretmediyse tekrarını seyretsin.
Niye Çeto? YouTube'dan seyreder. Çetin, yarışma programına çıkmıyorsun. Evlilik programına da çıkmıyorsun. Biri bizi seviyor, öpüyor. Artık yenisinde kim bilir ne yapar programına da çıkmıyorsun. He? Türkiye şarkıcısını arıyor, türkücüsünü arıyor, dansözünü arıyor, devrimcisini arıyor programına da çıkmıyorsun. Arayıp anana ne diyeceksin?
Ben bir şey demeyeceğim ki başkanım, o diyecek.
Dur, ben söyleyeyim sana ananın ne diyeceğini. Çeto boyun devrilsin. Nasıl bindiğimiz otobüsü yakarsın? Biz şimdi köyden şehre nasıl gideceğiz? Traktörcü Fiko'nun kucağında toplamaktan canım çıktı. Çeto anan ölsün.
Of! Yok başkanım. Böyle el belki...
Git lan yüzünü yıka.
Ya başkan, senin o deden neydi ha? Tam bir fenomendi yemin ediyorum ha. Ya Muro ne diyordu sana?
Ulan şimdi Kosmos rahmet eylesin. Nereden geldi aklına? Ulan ne adamdı be. Mırı mırı. Sen de adam olmaz lan. Dirrik nerede? <laughs> Ulan Şemo. <laughs> Vay be.